Selamünaleyküm. Var mı bir şeyler?
Yok abi.
Rast gelsin.
Arkadaş.
Büyük balık yok herhalde.
Yani ne bakıp duruyoruz ya.
Eğleniyoruz bunlarla diyorsun. <laughs>
Aynen öyle.
Vatos.
Ne haber?
Vatos.
Vallahi Vatos geldi mi buraya? Levrek iyi girer buraya da levrek.
Daha şu an yavrulamada, o yüzden
He. <laughs> Gümüş değil mi bunlar?
Hı hı.
Bu gümüşe lüfer kafana iyi saldırıyor. Ama o da yok burada. Öbür olta neydi? Yemli.
dipte.
Dipte. Neye atıyorsun? Mırmır mı?
Kalkan pisi.
Kalkan var mı?
Pisi yakaladım.
Kalkan bu ara çıkıyor dediler ama bayağı.
Pisi yakaladım.
Pisi mi? Ne yaptın? Saldın mı?
Evde götürdüm. Bugün değil ya, geçen hafta.
Ha, geçen. Evet. Gümüşleri görüyorsunuz. Bunlar hamsi gibi ya.
He.
Tadı nasıl?
Ben yakalamıyorum kendimi. Arkadaşı yakalıyorum. <laughs>
Tadı nasıl? Yedin mi?
İyi tadı iyi.
Hamsi gibi mi?
Hamsi gibi de hamsiyi belki şey yapmıyor yani çok. Hamsi biraz lezzetli de bu da onun bir yarısı yani.
Bu biraz yavan gibi. He?
He. Bunun kilosu 20 milyon yukarı bu pazarda satıyorlar da.
Bunun 20 lira.
Hı hı.
Vay be.
Evet.
Ay maşallah.
Evet, geldi iki tane daha kuzu. İbo, kuzulara bak. Bizim tuttuğumuz kuzular nasıldı? 6-7 kiloluk kuzuları bir görseler bunlar şaşırırlar.
Bunlar
Hı? Bu 7 gram yok. 2 gram, 3 gram. <laughs> Bizimkiler 7 kilo, 6 kiloydu.
tekneyle mi?
Hı?
Tekneyle mi?
Hı, tekneyle.
Tekneyle biz de yakalıyoruz değil mi? Tekneyle. Buraya ağ atıyor. Balık girmiyor ki buraya.
Girmez. Buraya levrek giriyor ama böyle büyük balıklar giriyor buraya.
Giriyor da adam buraya ağ atmıştı.
Mevsimine. Aa, kapatmıştı.
Geçen hafta ağ vardı.
Bizim ağları kapat daha içindeymiş orada.
Allah Allah. Ne diyorsun ya?
Vallahi ha buradaydı ya burada.
Limanın içine ağ atıyorlar.
He.
Atıyorlar tabii. Bırakırlar mı insan?
Limanın içinde ağlar var.
Şurada iki zevk yaşıyoruz, onu da içine ekliyorlar.
Doğru diyorsun. Hadi rast gelsin. Vay be. Nasıl sallanıyor küçük tekne ya? Hafif olduğundan herhalde. Silivri Liman girişindeyiz. Karşıda derenin oradaki evler. Şu zil sesine var ya ne kadar hasta oluyordum biliyor musun? Bodrum'da. Of, o zil çaldı mı var ya ben... Aha çaldı. <laughs> Yani o zil çaldığı an var ya tüylerim diken diken olurdu <laughs> kafana ya.
Ver bana da.
Hiç bir vuruyor var ya nasıl biliyor musun?
O zil mi çalıyor akşam?
İndiriyor ya, indiriyor kamışı. Bunun felaket bir şey ya. Orada balık ayrı bir dünya ya.
İşte.
Çok soğuk olmaz burası ya, evet. Güzel ya.
Ha baksana hep keyiftesin ya.
Ben Silivri'yi seviyorum ya. Ben bura başka bir yer ya.
Silivri İstanbul'dakiler. Tabii İstanbul'daki taneni alıyorsun diyor. Alırım diyorum ben keyifçiyim kardeşim.
Allah Allah. İnsanlar keyif alacak, zevk alacak.
Tabii ama nasıldık abi? Adım atamazsın adım.
Vay be.
8 sene full çakılıydı.
Yani
Ne ya, yelken mi?
güler yüz tatlı dil olunca ne?
Yelken değil mi?
Ya tam sana bir şey söyleyeyim mi?
O rüzgarla mı gidiyor?
Tam zamanı onun.
Şu sadece rüzgarla mı gidiyor?
Rüzgarla şu anda.
Hiçbir şey yok ha?
Limana girerken ufak motoru var, ondan yanaşıyor. Şu anda rüzgarla. Hey, balığı kaptı görüyor musun? O da nasibini aldı.
Ulan sen.
<laughs> Ay vay vay.
Su bile başka.
Hay ya. Yosun kokusu ya.
Ala Araklı Limanı işte. Git Araklı Limanı'ndan güzel lise terbiyesi.
<laughs>
Trabzon'da.
Selamünaleyküm.
Bu hafta mı belli olacak şimdi gençler? Biz oraya haber veririz. Biz oraya haber veririz. Hangi Fransa'nın olduğunu biliyor musun? Nereden ayarlayayım oğlum? Onu öyle bir tane numune yapmışlardı.
Bugün Silivri'de arkadaşlarımızın yanına geldik ziyarete. Çay içiyoruz, limandayız. Görüyorsunuz hava güzel. Bahar geldi herhalde. Çok güzel ya.
Tabii.